Hürriyet Gazetesi on Şubat iki bin yirmi iki Noyan Doğan. Tazminata hak kazanıyorsunuz. Soru: bin dokuz yüz yetmiş yedi doğumlu ve Mayıs iki bin tarihli iş girişliyim. Hiç boşluk vermeden yedi bin yüz elli prim günüm var. Kıdem tazminatımı alarak işten ayrılabilir miyim? Tazminatımı alarak işten ayrıldıktan sonra hiç boşluk vermeden yeni bir işe girdiğimde ne kadar süre sonra işsizlik maaşı alabilirim? Ali Ü. Cevap: bin dokuz yüz doksan dokuzdan sonra işe başlayanlar yedi bin prim gününü doldurmaları halinde yirmi beş yılı beklemeden kıdem tazminatı almaya hak kazanır. Bu şartlarda kıdem tazminatı alabilirsiniz. İşsizlik maaşı alınabilmesi için çalışanın işten çıkarılmadan önceki son üç yıl içinde en az altı yüz gün süreyle işsizlik sigortası primi ödemiş ve işten çıkarılmadan önceki son yüz yirmi gün sigortalı olarak çalışmış olması gerekiyor. E Y T'den yararlanabileceksiniz. Soru: bir altı bin dokuz yüz doksan dokuz girişliyim. yirmi üç yıllık sigortalılık sürem var. Prim gün sayım dört bin beş yüz kırk bir. kırk iki yaşındayım, iki çocuk sahibiyim. Doğum borçlanması ile E Y T'den faydalanabilir miyim? Neriman K. Cevap: yirmi yıl çalışıp beş bin dokuz yüz yetmiş beş prim gün ile elli altı yaşında emekli oluyorsun, olabiliyorsunuz. Prim gün sayınız bin dört yüz otuz dört gün eksik. İki çocuk için borçlanma yaparak prim gün sayınızı tamamlayabilirsiniz. İlk sigortalı olduğu tarih bin dokuz yüz doksan dokuz yılının Eylül ayında önce olanlar, Eylül ayından önce olanlar emeklilikte yaşa takılıyorlar. E Y T konusunda nasıl bir düzenleme yapılacağı bilinmiyor. Ancak yapılacak düzenleme prim borçlanması yapacak olanları da kapsayacak olursa E Y T'den yararlanabilirsiniz. Soru: on dört dokuz bin dokuz yüz doksan sekiz tarihinde öğrenim gördüğüm meslek lisesi tarafından stajyer olarak S G K tescil kaydım yapılmış olup işe başlangıç tarihim bu şekilde görülmektedir. Ancak staj süresi sonrasında fiili olarak ilk işe başlangıç tarihim yirmi bir altı iki bin bir'dir. Sizce hangi tarih ilk sigortalılık tarihidir? Özcan K. Cevap: Staj sigorta başlangıcı sayılmıyor. Çünkü staj döneminde emeklilik için prim yatmıyor. Ancak staj süresinde yatan primler prim gün sayısını etkiliyor. Dolayısıyla ilk işe girdiğiniz tarihten itibaren emeklilik hesabınızı yapacaksınız. Sizin durumunuzda emekliliğiniz için baz alacağınız tarih iki bin bir yılıdır. Soru: Bina temizliği için çalıştırılan kişilere nasıl sigorta yapılır? Prim miktarı ne olur? Binamız sekiz daire, sigorta yapma zorunluluğu olur mu? Arzu Y. Cevap: Apartman yönetimi olarak işveren konumuna geçiyorsunuz. Temizlik için çalıştırdığınız kişiye sigorta yapmak zorundasınız. Kişi ay içinde on günden az çalışıyorsa sadece iş kazası ve meslek hastalığı primi ödeyerek sigorta yapacaksınız. Ayda bir gün çalışanlar için ödenecek prim üç nokta otuz dört lira. Bu kişi ayda beş gün çalışıyorsa apartman yönetimi olarak on altı nokta yedi lira prim ödeyeceksiniz.